Evde kal denemelerinden beşincisinin cevaplarını şimdi çözeceğim. Ee, Melike telekonferans konuşması yapmak için Candan'ı aramış ve kırk üç saniye sonra da Ali'yi eklemişler bu konuşmaya. Ee, telefon, telekonferans konuşması yaparken Candan'ın bağlantı süresi, şuraya dikkat edelim, Ali'nin bağlantı süresinin iki katının bir saniye fazlasıdır demiş. Hemen şöyle Candan ve Ali'yi yazalım. İlk etapta Candan'ı aramış ve kırk üç saniye sonra Ali bu konuşmaya katıldıysa Candan tek başına bir kırk üç saniyelik konuşma bağlantı yapmış. Daha sonrasında bu telekonferans konuşmasında Ali ile Candan'ın birlikte bağlantıda olduğu süre yirmi saniyedir. Yalnız başına Candan'ın konuştuğu kırk üç artı yirmi saniyede Ali ile beraber bu e, telekonferansta. O halde Candan toplamda kırk üç artı yirmi altmış üç saniye bu telekonferansın iç, içinde. Sorulana bakalım. Bu telekonferans konuşması toplam kaç saniye sürmüştür? Peki. Candan'ı bulduk ama Ali'nin tek başına, yani Candan olmadan ne kadar bu telekonferansa devam ettiğini bilmiyoruz. yirmi saniye Candan'la birlikteydi. Artı X de Candan olmadan telekonferansın devam ettiği süre olsun X. Şurada diyor ki Ali'nin bağlantı süresinin iki katının bir saniye fazlası Candan'ın bağlantı süresine eşit diyor. Hemen Candan'ın bağlantı süresi altmış üçtü. Ali'nin bağlantı süresinin iki katı. Şunun iki katını alırsam kırk artı iki x, bunun bir saniye fazlasıysa kırk artı iki x artı bir. Şurası kırk bir yapar. kırk ile biri toplarsam kırk bir. Bunları da eşitliğin diğer tarafına attığımda eksi olarak geçecek. Çıkardığımızda yirmi iki eşittir iki x. Her iki tarafı da ikiye böldüğümüzde x eşittir on bir. Demek ki bu konferansa on bir saniye Ali sadece Melike ile görüşüyor. Telekonferansta Candan yok. Candan'ın süresi altmış üçtü. Ayrıldı. O ayrıldıktan sonra Ali on bir saniye daha konuşmaya devam etti. altmış üç artı on bir eşittir yetmiş dört. Cevabımız B şıkkı.
Evet çocuklar, bu ikinci soru hatalı. Şıklarda cevapları yok. Ee, o yüzden ama ben yine de bir anlatacağım. Sabit hızla hareket eden bir arabanın motor sıcaklığı her dakikada, her dört dakikada sekiz derece artıyor. O halde bir dakikada, yani dakikada, dakikada iki derece artacaktır. Soğutma sistemi motor sıcaklığını her üç dakikada on iki derece azaltmaktadır. Şu artıyor, artmakta. O halde on ikiyi üçe bölersek dakikada ise, dakikada ise dört derece azalmakta. Bu ayrıca motor sıcaklığını ölçen termostat sıcaklığı doksan derece olduğunda soğutma sistemini çalıştırmakta. Sıcaklık yetmiş derece olduğunda ise devre dışı kalmaktadır. Arabasıyla yolculuk yapan Kerem Bey onda arabasının göstergelerine baktığında motor sıcaklığının doksan derece olduğunu ve soğutma sisteminin devreye girdiğini fark ediyor. doksan derece ve soğutma sistemi devreye girdi. yetmiş derece olunca soğutma sistemi otomatik olarak duracaktı. Bakalım hala doksan derece ama dakikada iki derece motorun sıcaklığı artarken dakikada dört derece azalıyor. O halde burada şunu şöyle söyleriz. Dakikada, dakikada iki derece ancak azalabiliyor sıcaklığı. Evet, iki derece azalıyorsa on yirmiye, on yirmide termostat göstergesinin e, görüntüsünü sormuş. iki derece azalıyorsa yirmi derece düşmesi gerekiyor. Bakın doksan dereceydi. yetmiş derece olması için soğutucunun da bu arada duracağı an yirmi derece düşmesi gerekiyor. yirmiyi ikiye bölersek on dakikada on dakikada yetmiş dereceye düşer. on dakikada çünkü ikişer ikişer azalacak. yetmiş dereceye düşer ve soğutma şey, e, soğutma sistemi artık devre dışı kalır. Ama on yirmi demiş. Bizim bir on dakikamız daha var. on dakikada da artık soğutma sistemi duracağı için bundan sonrasında dakikada iki derece artma olacak. on dakika vardı. on çarpı iki yirmi derece. Dolayısıyla tekrar doksan derece olacak. Ama şıklara baktığımızda hiç şu doksanı göremiyoruz. Dolayısıyla cevabımız yok. Evet.
Üçüncü soruda e, belirli bir yükseklikte bırakılan bir topu her zıpladığında bir önceki yüksekliğinin beşte üçü kadar yükselmektedir. Top üçüncü kez zıpladığında yerden elli dört santimetre. Şu birinci zıplama, ikinci, üçüncü zıplama. O halde bu topun şuradaki yerden yüksekliği elli dört santimetre olacak. O da elli dört santimetre de bir önceki yüksekliğin beşte üçü kadardır. beşte üçü elli dört ise tamamı kaçtır? beşte üçü elli dört ise şurayı bulabilmek için bir önceki yüksekliği, bunun tamamını bulmamız lazım. üçü elli dört ise elli dördü üçe bölersek on sekiz. on sekizde de beşi çarparsak doksan. Şu yükseklik doksan santimetre. Şimdi bir önceki yüksekliği bulmak için de bu yüksekliğin beşte üçü, şurada çizdiğim şimdiki yüksekliğin beşte üçü doksana eşitmiş. Ki top o kadar yükseldi. beşte üçü doksan ise yine tamamını bulacağım. üç parçası doksan ediyor. beş parçanın üçü doksan. Birini bulmak için doksanı üçe böldük. otuz. otuz çarpı beş yüz elli. Bir önceki yükseklik. İlk yüksekliğini bulabilmek için de yine bu yüksekliğin beşte üçü yüz elliymiş. beşte üçü yüz elli ise üç parçası yüz elli. yüz elliyi üçe böldüm elli. elli çarpı beş iki yüz elli. Cevabımız B şıkkı. İlk bırakıldığı yükseklik iki yüz elli santimetre. Evet, üçüncü sorumuzda e, Helin öğretmen tahtaya dört tane işlem yazıyor, yazıyor ve yukarıdan aşağıya doğru Ayça, Tülin, Görkem ve Sude. Birincisi Ayça'nın, ikincisi Tülin, bir diğeri sonraki Görkem, sonuncusu da Sude'nin. Bize diyor ki her öğrenci kendine ait işlemin sonucunu doğru bulduğuna göre hangi öğrencinin bulduğu sonuç pozitif tam sayıdır? Evet, toplama çıkarma işlemi yaparken şöyle yapıyorduk. Eksi ile artı peş peşe geldiği için bu ikisi eksi olacak. Eksi altı, eksi beş. İkisi de aynı cins. Biz buna şöyle diyorduk. İkisi de borç. O halde sonuçta bu eksi on bir olur. Cevabımız Ay, Ayça değil. Eksi dokuz, eksi eksi üç. Eksi ile eksi peş peşe gelince burası artı olur. dokuz lira borç, üç lira paramız var. Eksi altı olur o halde. Eksi artı şu Görkem'inkinin de eksi artı peş peşe gelince burası eksi yedi olacak. Artı üç lira paramız, üç lira paramız var. yedi lira borcumuz var. Ee, borcumuzu ödediğimizde yine borcumuz kalıyor. Eksi dört. Eksi ile eksi peş peşe geldiğinde burası artı yapar. beş artı dört artı dokuz. Dolayısıyla cevabımız Sude. D şıkkı. Beşinci soru kolay bir soruydu. üç, üç, x, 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 dört. altı artı x eşittir üç x artı dörde. altı artı x, üç x artı dört cevabımız C şıkkı. Çünkü terazimiz dengede. Evet, on iki tane eş kalem birbirine değecek şekilde ucuca yerleştirildiğinde masanın uç kısmında üç santimetre boşluk kalmış. Masanın genişliği yüz elli dokuz santimetre. Şurası yüz elli dokuz. Kalemlerimizden birinin uzunluğunu bilmediğimiz için kalemimizin uzunluğuna da x diyelim. on iki tane kalem peş peşe geliyorsa on iki x. Bir de şurada artan bir kısmımız vardı. Onu da ekleyelim. on iki x artı üç. Masanın genişliği. Peki bu neye eşitti? Bu cebirsel ifade yüz elli dokuza. Denklemimizi oluşturduk. üç eşitliğin diğer tarafına geçecek ve eşitliğin diğer tarafına geçerken eksi olarak geçti. yüz elli dokuzdan üç çıktığında yüz elli altı. Her iki tarafı da on ikiye böldüğümüzde x eşittir on üç. Cevabımız B şıkkı. Evet, yedinci soruda e, işlem şemasına göre soru işaretinin ne olduğunu bulmamızı istiyor. Başlayalım. İlk olarak üç a eksi yedi ile iki a eksi beşi toplamamızı istiyor. Benzer terimlerde toplama yapılır. üç a ile iki a benzer terimlerdir. Katsayılarına bakarız. biri üç, biri iki. Topladığımızda beş a eksi yedi eksi beş. İkisi de borç olduğu için sonuçta yine borç olacak. Eksi on iki, yani ikisi de aynı cins. Aynı cinsle tam sayılar toplanır. Evet, burada da beş a eksi on ikiden on iki a eksi beşi çıkarmamızı istiyor. beş a eksi on ikiden on iki a eksi beşi çıkarırken dikkat edin, bu eksi bu kutu içerisindeki her terimin işaretini değiştirecek. Bunu parantez olarak şöyle gösterelim. Parantez içerisinde bunu çıkarırken bu eksi her bir terimi etkileyecek. Eksi on iki a artı beş. beş a eksi on iki a E, katsayılarına baktığımızda biri beş, diğeri eksi on iki. beş eksi on iki eksi yedi a. Eksi on iki artı beş artı beş, beş tane artı beş tane eksiği yok ederse eksi yedi. Eksi yedi a eksi yedi. Cevabımız C şıkkı. sekizinci soruda yukarıda karelerden oluşmuş bir şekil örüntüsü veriliyor. Genel kuralı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Birinci adımda bir karemiz var. İkinci adımda bir, iki, üç, dört, beş karemiz var. Üçüncü adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz karemiz var. bir, beş, dokuz olacak. Dolayısıyla B şıkkını eledik. Bundan sonrasında örüntünün genel kuralını e, bulurken biz önce örüntünün artış miktarına bakıyorduk. Artış miktarı dört. Hep dörder dörder artıyor. O halde örüntümüze hemen ne diyeceğiz? dört N. Bundan sonrasında da şunu yapıyorduk. N yerine mesela birinci adımda birinci adımda ne var? bir var. N yerine bir yazarsak dört kere bir dört. Ama sonucun bir çıkması gerekiyor. Bunun için ne yapacağız? üçü çıkaracağız. dört N eksi üç genel kuralımız. Cevabımız C şıkkı. Evet. Dokuzuncu soruda yükseltisi dört yüz seksen metre olan bir yerde termal su çalışmalarında bu yerin yedi yüz yirmi metre aşağısında termal suya ulaşılmış. Şu termal suyun olduğu yer. E, yükseltisi dört yüz seksen metre diyor. Sondaj çalışmaları yapılırken deniz seviyesine kadar olan kısmı da kısım da sondaj makinesi. Bakın deniz seviyesine kadar olan kısım yükseltisi hani dört yüz seksen metre diyordu ya. Şu dört yüz seksene kadar, dört yüz seksene kadar, şuraya kadar şurası deniz seviyesidir. Bundan sonrası yedi yüz yirmiden dört yüz sekseni çıkarırsak şöyle iki yüz kırk santimetresi de deniz seviyesinin altı oluyor. Deniz seviyesinden sonra oluyor. Sondaj makinesi deniz seviyesine kadar olan kısımda sondaj makinesi saatte sekiz metre derinliğe iniyor. Deniz seviyesi olan kısım şurasıydı. Saatte sekiz metre derinliğe iniyorsa dört yüz sekseni sekize böleriz. O da eşittir altmış saat. altmış saatte deniz seviyesine kadar geliyor.
Deniz, de, deniz seviyesinden sonra saatte on iki derin, metre derinliğe inmiştir. iki yüz kırkı da on ikiye bölersek o da eşittir yirmi saat. İkisini topladığımızda altmış artı yirmi eşittir seksen saat. Bu sorunun püf noktası deniz seviyesini bilmeniz. Yükseltisi dediği anda biz şunu biliyoruz ki dağların rakımlar mesela neye göre belirleniyor? Deniz seviyesine göre belirleniyor. O halde bu te-, e, yükseltinin, e, dört yüz seksen metre aşağısında deniz seviyesi var. Bizim anladığımız bu. Evet, on birinci soruyu hemen çözeyim sağ tarafta. Toplamları sıfır olan iki tam sayı birbirinin toplama işlemine göre tersine eşittir. Evet, toplamlarının sıfır olması için işte nokta nokta koyalım. Sıfır olması için muhakkak ve muhakkak buraya eksi beş gelmeli. Yani buradaki sayının tam tersi gelecek. Dolayısıyla doğru. Kutuya geçtik. Toplama işleminde etkisiz, toplama işleminin etkisiz elemanı birdir. Yanlış. Toplama işleminin etkisiz elemanı sıfır. bir kimindir? Çarpma işleminin etkisiz elemanıdır. Dolayısıyla yanlış olduğu için ikinci çıkıştan çıkacağız. Evet, onuncu soru. Bir otobüste otuz yolcu vardır. Otobüs ücreti için öğrenciler ikişer T L, yetişkinler üçer T L. Öğrenci iki lira, yetişkin üç lira. Peki biz ne kadar öğrenci, ne kadar yetişkin var mı bunu bilmiyoruz. Yolculardan toplam seksen sekiz T L ücret alındığına göre otobüste kaç öğrenci vardır demiş. O halde X öğrenci olsun. Öğrenciler X olsun. Yetişkinler o halde otuz yolcumuz vardı. otuz yolcunun içerisinden öğrenci sayısını çıkarırsak otuz eksi X yolcumuz var. Ee, şuraya üç yazmışım. Evet, öğrenciler ikişer lira veriyorlarsa iki x toplam iki x lira vermiş olurlar. Yetişkinler üçer lira veriyorlarsa şu ifadeyi üç ile çarpıp yazacağım. üç çarpı otuz doksan eksi üç x eşittir seksen sekiz T L'ye. iki x eksi üç x eksi x yapar. doksan eksi x eşittir seksen sekiz. seksen sekizi bu tarafa atacağım. X'i diğer tarafa atacağım. seksen sekiz bu tarafa eksi olarak geçecek. doksan eksi seksen sekiz iki eşittir. Eksi x de diğer tarafa artı x olarak geçecek. X eşittir iki. Yani iki öğrencimiz varmış bu otobüste.
on ikinci soruda A B C sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şıklara baktığımızda ise küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Hemen bulalım. Aslında direkt B'ye, B en küçüktür diyebiliriz. Çünkü bütün A B C hepsinin tabanı negatif. Kuvvetlere baktığımızda kuvveti tek olan sadece B'dir. Bu da şu anlama gelir. Eğer kuvvet çift ise sonuç pozitif, kuvvet tek ise sonuç negatif. Dolayısıyla B negatif olacak. En küçük olan B'dir. Hemen bakalım. A ve C'yi eledik. B en küçük. A'da eksi beşin karesi artı yirmi beş. C'de eksi altının karesi otuz altı. Bu ikisi arasında en küçük olan A, sonra C. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Evet, iki yüz metre kısa koşu mesafesinde aşağıdaki dört kişi koşuyor. Mehmet yirmi dört virgül sıfır sekiz. Şöyle yazalım. Bu Mehmet. Hatta şuraya yazayım. Mehmet yirmi dört anladım. Evet, Mehmet yirmi dört virgül sıfır sekiz. Erkan yirmi dört virgül bir. Zafer yirmi dört virgül bir devrediyor. bir, bir, bir diye gidiyor. İbrahim yirmi dört virgül yüz dokuz. Bu yarışmayı kazanan kişi, yani birinci gelen kişi, saniyelere baktığımızda en küçük olan, en az olan hangisi ise odur. Yani bu ondalık gösterimleri sıralama. En küçük olan burada hepsinin tam kısmı yirmi dört. O halde bakacağım kısım bunların onda, onda birler basamağı. Mehmet'in onda birler basamağında sıfır var. Erkan, Zafer ve İbrahim'in ise onda birler basamağında bir var. O halde burada birinci olan kişi Mehmet'tir. Hemen C ve D şıklarını eledik. Mehmet birinci. Bundan sonra ikinciyi bulduğumuzda soru çözülmüş olacak. İkinciye baktığımızda artık yüzde birler basamağına bakacağım. E, yalnız Erkan'ın sayısına dikkat ederseniz yüzde birler basamağı gözükmüyor. Ama biz ondalık gösterimlerde sağ tarafa, virgülün sağ tarafına, en sağına istediğimiz kadar sıfır ekleyebilirdik. iki, sıfır ekledim. Yüzde birler basamağına bakıyorum. Erkan sıfır, Zafer bir, İbrahim sıfır. O zaman diyorum ki Zafer sonuncu olmuş. Çünkü Zafer'in saniyesi daha büyük. Erkan ve İbrahim'inki daha küçük. Şıklarda Zafer ikisinde de sonda. Şimdi binde, binde birler basamağına bakacağım. Erkan ve İbrahim arasında kıyas yapabilmek için. Erkan'ınkinde sıfır var. İbrahim'inkinde dokuz var. En az olan Erkan'ınki. Dolayısıyla ikinci olan Erkan'dır. Cevabımız B şıkkı. Bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının iki katının beş eksiğine eşittir. Kaç tane erkek öğrenci vardır diye sormuş. Sınıfta da toplam otuz dört öğrencimiz var. Kaç tane erkek öğrenci dediği için biz burada x'i kesinlikle erkeğe vereceğiz. Bu tarz sorular çözerken istenilen neyse ona x diyeceğiz. Kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının iki katının beş eksiğine eşitse kızlar da iki x eksi beştir. Son olarak toplam öğrenci otuz dört ise yani kızlar ve erkeklerin toplamı eşittir otuz dört. İşte bu sorunun cevabı, yani x'in değeri bize erkeklerin sayısını verecek. Cevabımız C şıkkı. Evet, on beşinci soruda bunları şöyle ayrı ayrı yerlerde yapıp yazacağım. Çünkü buraya sığdırabilmem mümkün değil. Hemen bir bölü dört ile bir bölü altıyı topluyorum. Toplama işleminde paydalarımızın eşit olması gerekiyordu. dört ve altıyı on ikide eşitleyebilirim. Bunu üç ile genişletiyorum. Diğer kesimi de iki ile genişleteceğim. üç bölü on iki artı iki bölü on iki eşittir beş bölü on iki. Buranın değerini buldum. Şöyle yazayım. üç eksi beş bölü on iki bölü. Şimdi paydayı yapacağım. bir bölü altıdan bir bölü dördü çıkaracağız. Yine paydamızın eşit olması gerekiyor. Payda bir bölü altıyı iki ile bir bölü dördü de üç ile genişletirsem paydalarımız eşit olacak. iki bölü on iki eksi üç bölü on iki. ikiden üç çıkarsa eksi bir bölü on iki. Hemen şuraya da eksi bir bölü on ikiyi yazdım. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. İki işaret peş peşe gelmiş. Bakın eksi ile eksi peş peşe geliyor. O halde burası ne olacak? Artı. Hemen alt tarafa yazıyorum. üç artı. Bölme işlemimizi yaparken birinci kesri aynen yazacağız. İkinci kesrimizi ters çevirip çarpacağız. beş bölü on iki çarpı on iki bölü bir. on ikiler gider. üç artı beş bölü bir beştir. O da eşittir sekiz. Cevabımız D şıkkı. Bir